Kitap okuyorsun. Niye?
Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacağım. İyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben kırk yılda geçse seni seviyor olacağım. kırk yılda geçse seni seviyor olacağım. kırk yılda geçse seni seviyor olacağım.
Akrep gümecine var işleyensin. Akrep gömecine var işleyensin. Ayva gibi ağlayıp nar gibi gülensin. Alfa gibi ağlayıp nar gibi gülensin. Gece seyrindesin, gündüz gönlümde. Unutamam vurgunum, vurgunum hasretine. Gece seyrindesin, gündüz gönlümde. Unutamam vurgunum, vurgunum hasretine.
Öyle melul durma, öyle mahzun durma, öyle melul durma, öyle mahzun durma. Uğruna yangın olur, sevdasına yandım. Uğruna yangın olur, sevdasına yandım. Gelir günler gelir, gelir günler gelir. Gece seyrindesin, gündüz gönlümde. Unutamam vurgunum, vurgunum hasretine. Gece seyrindesin, gündüz gönlümde. Unutamam vurgunum, vurgunum hasretine.